Merhaba hemşerim, hoş geldin.
Abre ne durursun burada bre?
Burada dururum ben, müşteri beklerim.
Abre durursun ama acayip bir duruşun var. Acayip bir adama benziyorsun bre.
Ben acayip bir adamım, öyleyimdir ben. He.
Ne iş yaparsın bre hemşerim?
Ben hazır yerim.
Abre nasıl hasır yersin? Çok mu hasır yersin bre?
Efendim?
Çok mu hasır yersin?
Hasır buldum mu kaçırmam, kemiririm hasırları.
Allah gözünü doyursun ya Rabbi.
Hele.
Zaten belli senin acayipliğinden.
Sağ ol. Bana bak. Sen musikiden anlar mısın?
Abre musiki denince Arnavutlardan çıkmıştır bre.
Aa, musiki Arnavutlardan mı çıkmıştır?
Evet.
Nasıl çıkmıştır peki Arnavutlardan?
Do dondurmadan.
Ha, do dondurmadan çıkmış.
Re ramazandan.
Re ha.
Fa fasulyeden.
Ha.
Sol soğandan.
Ha.
Si mi simitten.
Çok aferin sana. Sen bu işin profesörü olmuşsun. Sen beni şarkıyla doyur bir bakayım. Hadi bir şarkı söyle. Ben de seni şuradan dinliyorum.
Drama köprüsün bre Hasan, gece mi geçtin Hasan, gece mi geçtin? Ecel şerbetini bre Hasan, ölmeden içtin. More Hasan, ecel şerbetini bre Hasan, ölmeden içtin. Anamdan babadan bre Hasan, nasıl vazgeçtin Hasan, nasıl vazgeçtin? At Martini debreli Hasan, dağlar ilesin. More Hasan, at Martini debreli Hasan, dağlar ilesin. Drama köprüsü bre Hasan, dardır geçilmez Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur sular bre Hasan, bir tas içilmez. More Hasan, soğuktur sular bre Hasan, bir tas içilmez. Anamdan babadan be Hasan, Yardan geçilmez Hasan, yardan geçilmez. At Martini Debrili Hasan, dağlar ilesin. More Hasan, at Martini Debrili Hasan, dağlar ilesin.